Selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde EA yeni bir geliştirme gönderdi. Hücumcu içgüdüsü geliştirmesi. Bu geliştirme nedir, ne değildir, yapılır mı, yapılmaz mı? Hangi oyuncular buna uygundur? Şimdi beraber bunu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz günlerde geldi bu geliştirme. Sanırım 2-3 gün falan oldu geleli. İlk benim dikkatimi çeken tabii ki ücreti. 75 bin lira bir ücreti var. Yani bu parayı vermeye değecek mi değmeyecek mi ona bir bakmamız gerekiyor. Gereksinimler neler, onlara bir bakalım. Toplamda maksimum position 3 tane olması gerekiyor. Tamam. Toplam 88 olması lazım maksimum. Pozisyonda LB olacak. Maksimum playstyle 10 olacak. Maksimum playstyle plus 2 ve defending maksimum 85 olması lazım. Şimdi burada zaten çoğu oyuncu eleniyor. Çünkü defending 85 olan oyuncu çok fazla var artık. Yani çoğu defans oyuncusunun artık 85 üstü 90'larda çok fazla adam var. O yüzden belki de yapmak isteyeceğiniz oyuncuların çoğunluğu zaten bu geliştirmeye uymayacaktır. Ama biz yine en iyi buradan ne çıkarabiliriz diye ona bakacağız. Ne gelecek peki bunu bitirdiğimizde? Yeni roller ve pozisyonlar geliyor. LW'de mesela Winger Plus geliyor. Plus Plus kanat oyuncusu. LB'de Attacking Wingback geliyor. Güzel. Hücumcu back geliyor. Role Plus da geliyor iki tane LW için. Güzel. Yani defans oyuncunuzu siz aslında atak oyuncusuna çevirebileceksiniz. Zaten Attack Instinct ismi de üstünde daha ofansif bir oyuncuya çevirmenizi sağlıyor. Gelen playstyle'larda da Incisive Pass Playstyle Plus'ı var. Güzel. Quick Step geliyor. Bu da iyi. İki tane plus gelecek. Ama şöyle bir durum var. Eğer oyuncunuzun bir tane playstyle'ı varsa sadece Incisive Pass gelecek demektir. Quick Step çünkü ikinci playstyle olarak buraya gelmiş. Eğer bir playstyle varsa oyuncunuz maalesef Quick Step alamayacaksınız demektir. Başka Quick Step normal geliyor. Bir de Trivela normal geliyor. Güzel. Toplamda artı 8 geliyor. Maksimum 90 olacak şekilde. Pas artıyor. Pace artıyor. 15 güzel. 92 olacak şekilde. Güzel abi. Composure'ın artması çok iyi. Maksimum 88 olacak şekilde 15 artıyor. Bu da iyi. Çünkü Composure bildiğiniz gibi oyuncunun sürekliliğini ve yapmak istediği şeyi devamlı bir şekilde yapabilmesini sağlıyor. O yüzden bizim için önemli bir özellik. Shooting artı 20 geliyor. Reaction artı 20. Bu da iyi. Agility, çeviklik artı 20 geliyor. Gayet güzel abi. Yani defansif bir oyuncuyu biz biraz daha ofansif bir hale çevirebileceğiz demektir bu geliştirmeyle birlikte. Gayet güzel. Şimdi ben 4 tane oyuncu seçtim. Bu geliştirmeye uygun olduğunu düşündüğüm. Bu oyuncuları niye seçtim? Hangi özelliklerinden dolayı seçtim? Size uyar mı, uymaz mı? Bunları hep beraber şimdi bakmış olacağız. İlk oyuncumuz Lewis-Skelly. Bunun 87'lik bir kartı vardı bildiğiniz üzere, geçtiğimiz günlerde gelmişti o da. Geçtiğimiz haftanın Team of the Week'indeydi sanırım. 75 bin lira bir ücreti var. Eğer elinizde yoksa çok alınamayacak bir fiyat değil. Şu an gerçekten en iyi sol beklerden birisi. Ayrıca CDM ve CM'de de Plus Plus'ı zaten var. Kendiliğinden var yani rol olarak. Hem box to box oynayabiliyor hem deep line playmaker olabiliyor. Geriden oyun kurucu CDM için gayet güzel roller bunlar. Ve bunu direkt biz Attackers Instinct'e basabiliyoruz. Bu da güzel. Ayrıyeten çünkü LW pozisyonu gelecek buna. Yani bu zaten ofansif bir oyuncu. Şutlarına falan baktığınızda zaten acayip artıyor şut skill'leri.
Defansif bir oyuncunuzu, siz defansif bekinizi daha ofansif bir hale getirebiliyorsunuz bu geliştirmeyle birlikte. Playstyle'larına baktığımızda zaten iki tane playstyle'ı vardı bunun. O yüzden herhangi bir artış olmadı. Gelecek olan playstyle'lar sadece normal olarak gelmiş oldu. İyidir yine çünkü kendi playstyle'ı da iyi. Mesela Rapid'i ofansifte de kullanabilirsiniz. Bruiser defansif bir oyuncu için çok iyi bir playstyle. O yüzden gayet uygun playstyle'lara sahip bir oyuncu. Onun haricinde Trivela gelmesi de çok iyi. Yani benim gibi eğer Trivela kullanıyorsanız çok faydasını göreceksiniz. Hem sol ayak, sol kanatta LB LB oynatabiliyorsunuz. Trivela'sı da var. 4-4 de gayet iyi. Yani tabii 5-4 olsaydı tadından yenmezdi ama ağlanacak durumda değil yani. Gayet iyidir. Technical'ı var. Uzun boylu bir forvetle oynuyorsanız whipped pass'ı kullanabilirsiniz. Pinch pass'ın gelmesi de çok iyi. Incisive pass da geliyor. Yani bütün pasta playstyle'ların geliyor neredeyse. Daha doğrusu en önemlileri. O yüzden gayet iyi. İstatistiklere bakarsak dediğim gibi shoot skill'leri gayet artıyor zaten. Sadece long shot biraz düşük. Diğerleri gayet bir forvet kadar yüksek. Voley'in 91 olması da gayet iyi. Long shot 77. İşte bunu tabii bir deneyip görmek gerekiyor oyun içerisinde ama ben çok fazla etki yapacağını sanmıyorum. Passing'i de güzel. Vision 89, Crossing 80. Bu birazcık kötü. Orta 80 biraz daha yüksek olması tercihimizdi tabii ki. Ama short pass, long pass bunlar gayet güzel. Falso 82. Yani falso ve crossing'in biraz düşük olması yandan açacağımız ortalar konusunda beni biraz düşündürüyor açıkçası. Artık kafa toplarını bitirdikleri için çoğu kişi ortayla oynamıyor maalesef. EA sağ olsun bu sene kafa toplarını, ortaları komple bitirdi. Geçen sene mesela gayet kullanabiliyorduk bunu. Ama bu sene maalesef hiçbir işe yaramıyor. Dribbling skill'leri zaten en çok artan skill'ler. Burada dribbling skill'leri gayet iyi. Hepsi 90'ın üstünde. Sadece Composure 88'de. O da zaten max cap'i 88'de. Balansının 92 olması çok iyi. Reaction 90 gayet güzel. Defansif olarak da ortalama bir seviyeye sahip. LB'den beklediğimiz defansif özelliklere sahip diyebilirim. Yani ben LB'den bunların 90 olmasını beklemiyorum sonuçta. Zaten vereceğimiz kimya ile birlikte bunu daha da artırabileceğiz. Fiziği de güzel. Ortalama yani hani çok mükemmel değil ama 87 gayet güzel. Bir de Bruiser'la birlikte 87 strength gayet işimizi görecektir. Staminası biraz düşük sadece 83 ve Relentless'ı yok. Yani bu beni düşündürüyor birazcık çünkü büyük ihtimal 50-60'tan sonra değiştirmek gerekecek bu arkadaşı. Son dakikalarına kadar maçın aynı seviyede götürebileceğini düşünmüyorum. Kimyayı verdiğimizde değiştirebiliyor muyuz? Ona bir bakmak lazım. Shadow'da işte hızını ve defensive'ini artırabiliyoruz. Ama ben daha çok böyle strength'i artırmak için bir şey arıyorum. O yüzden anchor kullanılabilir ama bu sefer de işte koşu tipi kontrolde kalıyor. Bunu kişisel olarak karar vermek lazım. Ben sanırım kontrolde kalmasını tercih edip strength'i artırmak isterdim. Çünkü gücü daha önemli. Daha güçlü olması Bruiser'la birlikte daha efektif kullanabileceğimiz anlamına geliyor. O yüzden bence Anchor'la gayet güzel kullanılabilir bu kart. Ben olsaydım bu şekilde kullanırdım yani. Çok fazla playstyle'ı var. Çok fazla rolü var. Bu oyuncunun Tam bir joker oyuncu olmuş olacak. Oynadığı her pozisyonda plus plus'a sahip tam bir joker oyuncusu. Her pozisyonda 4 tane pozisyonda plus plus'a sahip bir oyuncunuz olmuş olacak. Gayet güzel bir seçenek bence. Geçelim diğer oyuncuya. Emmanuel Petit. Bunun da bildiğiniz üzere bir tane ikon kartı var 87'lik. Oyunun başında bir yerde bana Player Pick'ten yine gelmişti. Icon Pick'ten. O zamanlar SBC'ye vermemiştim. Herhangi bir Evo gelir bir şekilde kullanırız diye. Çünkü 87'lik tam böyle sınırda bir rating. Ve o gün bugünmüş. Şimdi Petit'e uygun bir Evo gelmiş oldu. Bu arkadaşı da yeni gelmiş olan bu hücumcu içgüdüsü geliştirmesinde kullanabiliyoruz. Ve bu çok dehşetli bir şey oluyor. Şu an zaten extinct halde, gördüğünüz üzere markette bulunmuyor. Yani en son mesela ne kadar gitmiş? 160 bine gitmiş. Normalde bu 65 bin civarında falandı. Sanırım no data available diyor gerçi. Belki de EA bunun fiyat skalasını değiştirmiş olabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde 65 bine falan gidiyordu. Yani maksimum value oydu. Ama değişmiş olabilir. Şu an bundan çok emin değilim. Ama elinde olanlar için çok güzel bir seçenek. Ben şu an mesela Petit'i yapıyorum. Yapmamın en büyük sebebi de bir, hızı çok yüksek bir seviyeye çıkıyor. Dribbling skill'leri de çok iyi. Playstyle'ları da bence gayet iyi. Burada zaten Relentless Plus'ı vardı Petit'in kendiliğinden gelen. CDM oynuyordu bu arkadaş zaten ama LB pozisyonu kendiliğinden vardı. CM ve LW sanırım bu yok, CM'si de varmış aynen. LW sadece yeni geliştirmeyle gelmiş oldu. Onun haricinde playstyle'ları gayet güzel. Defansif playstyle'lara sahip olması benim için çok önemli. Çünkü ben bunu daha çok CDM'de oynatmayı düşünüyorum ve Anticipate, Intercept, bunlar çok önemli defansif playstyle'lar. Ayrıca Relentless Plus'ı var. Yani bunu sabaha kadar ben koşturabilirim demektir. Incisive Pass Plus geldi. Bu da gayet iyi. CDM ve CM oynatacağınız bir oyuncu için bence olması gereken en önemli playstyle'lardan birisi. Rollere baktığımızda CDM Holding tutucu plus plus geldi. LB'de Attacking Wingback geliyor. LW'de kanat oyuncusu geliyor. Ekstra rolleri de var. Ben buna tabii birkaç tane ekstra geliştirme basmıştım. Bu Evolab'dan baktığınızda sanırım bulabiliyorsunuz. Deep Lying Playmaker falan vermiştim mesela CDM'de. Benim oyuncu şu anda daha farklı bir seviyede. Ama bu haliyle bile gayet kullanılabilir. Evet, burada baktığımızda şut skill'leri bayağı artıyor. Sadece finishing'i biraz düşük kalmış oldu. Bir de penalties. Ama penaltı çok önemli değil. Penaltıcı mutlaka bulunuyor takımda. Finishing'i 75 bence bir CDM için gayet ideal. Çok sıkıntı yapmaz. Önemli olan bence uzaktan şutları. CM ve CDM'de oynatacağımız birisi için. Pas skill'leri birazcık düşük. Crossing 79'da kalmış. Curve 79'da kalmış. Ama short pass, long pass gayet iyi. Vision idare edebilecek seviyede. Dribbling'i gayet güzel. Bu statlar zaten 3 aşağı 5 yukarı hepsinde aynı oluyor. Defansif skill'leri çok iyi CDM için. Tam ideal. Sadece kafa vuruşu biraz düşük ama zaten boyu çok yüksek olmadığı için, yani 1.85, zaten kafa vuruşlarında çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Fizik olarak da gayet iyi. Staminası 90, strength 86, aggression 88. Bunlar gayet iyi. Vereceğimiz bir kimya ile birlikte bunu çok daha yukarı artırabileceğiz demektir. Shadow verdiğimiz zaman defansif skill'leri artıyor.
Anchor'la birlikte fizik ve defansı hep birlikte artırabiliyoruz ve hızı da gayet 98. Daha ne olsun zaten. Bence Anchor bu oyuncu için en uygun hali diyebilirim. Ben bunu bu şekilde şu an CDM'de ilk 11'e zaten monte etmiş durumdayım. İlk 11'imde Evo komple bittikten sonra da ilk 11'imde direkt oynatmayı düşünüyorum. Koeman'ı satıp onun yerine Petit'i monte etmeyi düşünüyorum. Çünkü şu haliyle gayet iyi bir CDM olacağı izlenimini veriyor bana. Sonra geçiyorum Theo'ya. Theo başımızın belası. Bu zaten bu sene farklı bir noktaya geldi artık. Geçen sene de çok metaydı ama bu sene hakikaten ilk başlarda Team of the Year'a kadar çok ortalama bir düzeyde seyrediyordu. Sonradan Team of the Year'la birlikte acayip fiyatı falan arttı. Şu an en son 400 küsür falandı. 388'e düşmüş. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten Team of the Year'dan önce 150 bine satılan adam şu an 350-400 bin bandında dolanıyor ki bu base kartı ve prolar falan da mesela turnuvalarda hep Theo'yu kullanıyorlar yani. Çünkü şu an hala oyunun en iyi sol beki diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Hücumcu içgüdüsü geliştirmesi için Team of the Week kartını kullanabiliyoruz. Normal kartını da kullanabiliyoruz. Ama ben Team of the Week kartını inceleyeceğim. Çünkü eğer alabiliyorsanız Team of the Week kartını alıp devam etmek daha mantıklı. Yani 700 bin lira bir ücreti var ama ben mesela geçenlerde Roberto Carlos aldım. 1 milyon küsüre. Yani yanına bile uğrayamaz Roberto Carlos Theo'nun. Şu kartı alıp oyun sonuna kadar, yani Team of the Season'a kadar çok rahat bir şekilde yapacağınız şu Evo ile birlikte oyun sonuna kadar kullanabilirsiniz. Yani bildiğiniz end game kart olmuş olacak. Baktığımız zaman zaten Bruiser vardı. Incisive Pass Play Style'ı geliyor. Whipped Pass, Anticipate, Rapid, Quick Step, Relentless, Trivela, Long Throw-in. Long Throw-in de kendisinde vardı. Güzel playstyle'lar. Zaten yani çok fazla defansif playstyle olmamasına rağmen her defansta herkesi dövüyor Theo. O yüzden çok ilgilenmiyorum yani ben playstyle'larına Theo olduğu için. Ekstradan rolümüz gelmiş oldu. LV, yani sol tarafı komple kapatıyor Theo. Ama bunu tabii açıkta oynatmak istemeyeceksiniz diye düşünüyorum. Daha çok sol bek için ben düşünüyorum. Oynayabilir bu arada çünkü şut skill'leri falan zaten uçmuş durumda. Pas skill'leri de gayet güzel. Crossing'i, curve'ü diğer oyunculara göre baktığımızda çok daha iyi bir durumda. Sol açık LM ve LV için de gayet uygun bir oyuncu profilinde şu anda. Dribbling'i zaten hepsinde aynı demiştik. Çok bir şey değişmiyor. Defending'i ortalama. Yani baktığımızda hakikaten bu kadar ezici bir üstünlüğe sahip olmasını gerektirecek hiçbir skill yok şu an burada. Stand tackle 87 tamam ama daha yüksek olan oyuncular da var. Hiçbiri Theo'ya yaklaşamıyor maalesef. Fizik olarak da gayet iyi durumda. Relentless'ı da var zaten. 93 staminası da var. Sabahtan akşama kadar koşacak demektir. Vereceğimiz kimya ile birlikte, Anchor'la birlikte ne oluyor? Uçup gidiyor zaten. Şu hızları full 99 yapmış olduk. Gücü 97, jumping 99. Yani tadından yenmez bir kart oluyor şu anda. O yüzden dediğim gibi bu kadar parayı verilir mi diye düşünüyorsanız eğer, paranız varsa gayet verilir abi. Şunu alıp sol tarafa monte edeceksiniz ve bir daha sol bek derdiniz olmayacak. Evet, geçiyorum Joker kartımıza. Frankowski'yi seçtim. Yakın zamanlarda bildiğiniz gibi Galatasaray'a transfer oldu. Bunun bir tane kartı vardı. 86'lık şu Wild Cards galiba bu. Winter Wild Cards olması lazım. Yazıyor mu burada bir yerde?
Yazmıyor. Evet ama benim bildiğim kadarıyla bu Winter Wildcards kartıydı. Aynen, Winter Wildcards kart. Bunun güzel tarafı hızı zaten 99. Yani hiçbir şey yapmadan 99 hıza sahip. Bildiğiniz üzere ikinci bir oyuncu Delap var, 99 hıza sahip. Ben şu an Forvet'te Delap'la çok memnunum. O yüzden defansta bunun da çok farklı bir etki yaratabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu listeye aldım. Ortalama bir seviyede. Yani defansif skill'leri falan çok iyi değil ama 99 speed sağ bek sol bek için sol bekte de oynayabiliyor gördüğünüz üzere. Gayet önemli özellikler. Eğer SBC falan vermediyseniz bence gayet yapılabilir. Özellikle Galatasaray kadrosu kuran arkadaşlar için falan tadından yenmez bir kart bence. Bu geliştirmeye verdiğimizde Frankowski'yi sadece LV eklenmiş oluyor pozisyon olarak. RB, LM ve LV'de plus plus'ımız var demektir. Sadece RM'de yok. RM'de de olsa güzel olurdu tabii ki. Ama bunu belki ileride gelecek geliştirmelerle birlikte tamamlayabilir. Çünkü bu tarz mesela pozisyonlara geliştirme getiriyor. Playstyle'lara baktığımızda slide tackle'ı var. Kayarak alma. Yani kullanan arkadaşlar için iyi. Ben mesela geçtiğimiz sene çok fazla kullanıyordum bunu. Bu sene o kadar çok kullanamıyorum. Hata payı çok yükseldi gibime geliyor. O yüzden çok fazla böyle kayarak müdahale yapamıyorum. Ama kullanabilen arkadaşlar için gayet güzel bir playstyle. Onun haricinde whipped pass var. Rapid geliyor. Quick step, trivela, long throw in. Güzel yani tek defansif style'ı şu an slide tackle demektir. Zaten defansif skill'lerine baktığımızda çok yüksek değil. Yani defansif back performansı beklememek gerekiyor ki zaten kendisi ofansif bir back. Rolü de zaten bunu yansıtıyor. Çünkü attacking wing back'i var iki tarafta da. Yani atağa yönelik back oyuncusu olarak oynayacak bu arkadaş demektir. Eğer örneğin mesela bunu sağda oynatacaksanız, sol bekiniz biraz daha defansif bir oyuncuysa bunu çok rahat bir şekilde sağ tarafta attacking wing back olarak oynatabilirsiniz. Böylelikle hem atağa olan etkisini artırmış olursunuz hem de 99 hızı falan olduğu için geriye dönmede falan da hiç sıkıntı yaşamayacaksınız demektir. Fiziksel olarak tabii Theo gibi bir üstünlük beklemeyin. Yine de gayet güzel bir alternatif olabilir bek için. Şut skill'leri dediğim gibi gayet iyiydi. Pas skill'lerin de bence güzel. Hatta çoğu oyuncudan, baktığımız oyuncudan daha güzel. Sadece free kick'i biraz düşük ama free kick için artık başka bir oyuncuyu seçeceğiz demektir. Dribbling zaten hepsinde aynı. Defans skill'leri dediğim gibi biraz düşük. Hatta ortalamanın altında diyebilirim. Ama bir attacking wingback olduğu için, hücuma yönelik bir bek oyuncusu olacağı için beni çok rahatsız etmiyor açıkçası. Fizik olarak da staminası 91, relentless'ı yok. Ama 91 ile idare edecektir diye düşünüyorum. Fiziği birazcık düşük. Yani ben burada mesela bu arkadaşı oynattığımda direkt aklıma Anchor geliyor. Anchor'ı verdiğimiz zaman hem fiziğini artırmış oluyoruz hem defansını biraz daha artırmış oluyoruz. Bence gayet idealdir ve Controlled Explosive'de kalıyor. Eğer bunu mostly explosive yapmak istiyorsak, yani çoğunlukla explosive yapmak istiyorsak Shadow kullanmak gerekecek. Shadow'la da defansını artırıyoruz. Catalyst'te verdiğimizde pas artıyor. Bence gerek yok yani bu kadar artırmaya. Gerçi şöyle bir durum var. Şimdi bunun 99 hızı olduğu için Shadow vermek çok mantıklı değil. Çünkü zaten bir etkisi yapmıyor. Sentinel daha mantıklı şu anda baktığımızda. En azından hem defansı hem fiziği artırmış oluyor. Sanırım Sentinel en mantıklısı çünkü defans ve fiziği aynı zamanda artırıyor. Tabii nasıl kullanmak istediğinize bağlı olarak değişebilecek bir şey bu. Engine de verebilirsiniz. Bu sefer komple explosive oluyor. Bu gayet güzel koşu tipi olarak. Ama dediğim gibi yani bekte oynatacağınız bir oyuncuya ben olsam engine vermezdim. Daha çok böyle RM'de oynayacaksa bu arkadaş veya LW'de oynatacaksanız o zaman engine verilebilir. Gayet de güzel olur. Hem balansını falan da komple artırmış oluyorsunuz. Çeviklik, balans ve dribbling artıyor. Bu gayet iyi bir sonuç ortaya çıkarıyor engine'de. Ama eğer back olarak oynatacaksanız ben dediğim gibi Sentinel taraftarıyım. Sentinel'de Daha güzel bir dağılım oluyor bu istatistiklerde. Bu tabii benim fikrim ama siz oyuncuyu kullanacağınız pozisyona göre farklı farklı kimyaları deneyebilirsiniz. Evet, bugün sizinle hücumcu içgüdüsü geliştirmesi için uygun olduğunu düşündüğüm oyuncuları paylaştım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu geliştirme için hangi oyuncuyu kullanıyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.